Bölge T V ekranlarından herkese merhaba efendim. Evet, Bölge Haber Ajansı olarak İstanbul'da ilçe ilçe ilçenin nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız ise İstanbul Pendik ilçesi. Pendik'teki vatandaşlara İstanbul'daki yerel seçim olması halinde iki isim var. Ekrem İmamoğlu mu yoksa Selçuk Bayraktar'ı mı desteklersiniz diye sorduk. İşte cevaplar efendim. YouTube kanalımıza bizleri takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ee, yerel seçim var biliyorsunuz. Önümüzde yerel seçimle birlikte.
Belediye.
Evet. Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bayraktar.
Neden Selçuk Bayraktar?
Ekrem İmamoğlu bir halta yaramıyor ki o yüzden. Yolları kazdılar ta bayramdan önce, rezalet yollarımız. Çukur, toz.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yaptıklarını biliyoruz, gösterdiklerini biliyoruz, iktidarını görüyoruz.
Ne yaptı mesela?
Metroların çalışmaları olsun, yaptığı bazı şeyler olsun, okullar için çalışmalar var. Kültürel faaliyetleri çok fazla gösterdi. Bunları gördük, takip ediyoruz. Ben o açıdan İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu şöyle söyleyeyim, ben AK Partiliyim. Ekrem İmamoğlu hani dört sene geçti, ne yaptı diye düşünüyorum. Kendisine de sordular onu. <laughs> Kasalarımız bereketlendi diye bir cevap verdi. Yani çalışsa kazanır çünkü bizim insanımıza verir. Keşke çalışsa. Bak şimdi depremi görüyorsun, depreme bir sürü masraf etmesi gerekiyor. Hala harcama yapmıyor. Ama Selçuk bence boş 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 işlere girmesin. Benim adayım Kurun.
Murat
Kurun. İnşallah o olursa ona vereceğiz. Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Bence İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
O adam genç olduğu için ötekilerden fayda gelmez.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Ben Ekrem İmamoğlu diyorum. İmamoğlu.
Ben de. Aynısı. Aynısı. Beril. Ekrem İmamoğlu. Aha.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu tabii ki de. Ben Selçuk Bayraktar'ı desteklerim. Selçuk Bayraktar. Ama çok iyi bir insan o. Değil mi?
Önce ben kendi kendimi gösteririm. Aday da koymazlar başka. Vallahi o konuda o kadar bilgim yok ama tabii ki Selçuk Bayraktar bence daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Selçuk
Ekrem başka.
İmamoğlu.
İmamoğlu destekleriz tabii ki de.
Ekrem İmamoğlu.
Hatta ben Cumhurbaşkanı seçiminde bile onu desteklemiştim de koymadı adaylığını. Yani artık bazı şeylerin değişmesi gerekiyor biliyorsunuz.
Ekrem İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu. Siz abicim?
Selçuk Bayraktar.
Siz abla?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Tamam.
Kesinlikle.
Ekrem İmamoğlu değil tabii ki.
Kim? Selçuk Bayraktar.
E, aynen öyle. Rica ederim, sağ olun.
Ee, Ekrem İmamoğlu'nu mu desteklersiniz yoksa Selçuk Bayraktar'ı mı?
Daha iyi çalsınlar diyeyim. Ekrem İmam, en kötüsü Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ona mı veriyorsun?
Ona vereceğim.
Teşekkür ederim.
Bu hayat pahalılığında ne, neye verebilirim ki? Bak emekliyim. Yedi buçuk milyar paralım. Ev kirasını sor. Bir şu çevrelerde on beş milyar. Ne yiyip ne içeceğiz?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'na destekleriz. Başka kim destekleyelim?
Ekrem İmamoğlu.
Evet. Zaten milletin anasının altında biliyorsun. Bu hükümet bizi mahvetti emeklileri bak.
Vallahi bu saatten sonra e, AK Parti'nin karşısında kim varsa ona vereceğiz. Bu saatten sonra öyle oldu artık.
Yani Ekrem İmamoğlu.
Artık Ekrem mi çıkar, kim çıkarsa çıksın. Fakat AK Parti olmayacak yani.
Selçuk Bayraktar'ı görmek isteriz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Evet.
Peki.
Bence Ekrem İmamoğlu, hani çünkü İstanbul'a baktığı bir doğrudur. Ee, hani şimdi İstanbul'a aşık bir adam Ekrem İmamoğlu. Bana göre Ekrem İmamoğlu yani.
İmamoğlu'na verdim. Yine İmamoğlu'nu düşünüyorum. Ama bir karşı taraftan bir kar alacağını yani e, devletten İstanbul'a bir yardım olmayacağı için bir kar kazanamayacak yani İstanbul. Ekrem İmamoğlu diyorum.
Peki abi çok teşekkür ederim. Anket çalışması yapıyoruz.
Teşekkürler.
Size de soralım mı?
Ben hemen en direkt İmamoğlu diyorum. Başka tanımıyorum. Bu kadar.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Yani Ekrem İmamoğlu yani daha sempati geliyor abi bana. Daha samimi geliyor böyle. Yalan söyleyen bir insan değil bence abi. Diğerleri gibi değil bence. Yani versem yani ona da vermem aslında. Hiçbirine vermem. Versem yani Mansur Yavaş olsa Mansur Yavaş veririm.
Mansur Yavaş diyor.
Aynen.
Mansur Yavaş Ankara'da ama yani İstanbul'da adaylık gösterirse Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş hepsinden iyi bence şu an abi. Cumhurbaşkanı olur yani.
Ama şu anda iki tane isim var. Ekrem İmamoğlu ya da Selçuk Bayraktar.
Ekrem İmamoğlu abi, aynen.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ama bir şey daha söyleyeyim abi. Bu dört sene içinde zaten oy moy kalmayacak ki. dört sene içinde yani iç savaş çıkaracaklar abi. Bu Suriyeliler, Özbekistanlar falan. İçeride bu mülteciler iç savaş çıkaracak abi. Görürsünüz bak. Ha bunu sözümü de unutmayın. İç savaş çıkacak abi. dört sene içinde iç savaş çıkacak. Kolay gelsin abi.
Selçuk Bayraktar'ı tanımıyorum. İmamoğlu'nu da tanımıyorum. Ama bilmiyorum.
O yüzden kararsız.
Kararsız.
Vallahi o, o, o konuda hakkında konuşmak istemiyorum.
Kararsız.
Kararsız.
Karar vereceksin abi.
Hiç fikrim yok, <laughs> ciddiyim.
Kararsız.
Evet, kararsızım. Cevap vermek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Hiç bu işe girmeyelim, gidelim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Hiçbiri.
Kararsız.
İstanbul'da da hani yeniyim daha. Oy kullanmıyorum burada yani.
Oy kullanmıyorsun.
Aynen.
Kararsız.
Yani ikisinde de hani pek ilgilenmiyorum diyeyim siyasetle. Öyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekrem'e uyuz oluyorum.
Özbekistanlıyım.
Belediye Başkanı.
Vallahi burada ne söylesem yalan olur çünkü hiç alakadar etmiyor beni. Öyle değil.
Ekrem İmamoğlu mu?
Yabancı, yabancı.
Bence boşa al öyle git.
Değil mi abi?
Zaten
ben burada.
He?
Hayatımız olmuş boş.
Hadi kolay gelsin.
İkisi de değil.
İstanbul seçimleri var biliyorsunuz Türkiye genelinde. Yerel seçim.
Ya ben girmeyeyim o konulara.
Ekrem İmamoğlu mu yoksa Selçuk Bayraktar mı?
Şey yapmayayım, girmeyeyim ya. Ya şey hak ediyoruz biz.